Yalan söylüyor amına koyduğum.
Oradan olmaz ki biraz yakına gider ya.
AWP'si var lan.
Ver ver ver. Adamı nerede amına?
Kanka toplam 30 tane
Taş.
Adam arkanda.
nargilem var.
Salak. Biraz da arkanda salak.
31 oldu hatta.
Bunu kullanacağım sana şimdi biliyor musun?
Başkanım ne oldu?
Neyse Kaçırdım.
Ne oynayacağım?
Niye? Babam erken geliyorum. Erken geldi.
Sal beni.
Çünkü bir çocuğa pişmanlığı diyor çıkışını yapacağım.
Adam plat.
Aynen.
Yani giderse yine geldim yine aynı şekilde.
Adam plat.
Aynen.
Bak sen ölme.
Bırakmadan onları patates.
Ben şimdi bak.
SC çıkartırsa gerisi
Ulan
Var ya.
kolay.
kulaklık burada. Allah kahretmesin.
İste Prensi.
Kulaklık burada, ben koşuyorum birine bakıyorum.
İste Prensi.
Yok kanka bak şimdi ultim aşağı Ölecek.
Lazım canım.
AWP al.
Kanka davet olun diyor.
Prensi.
Ne diyor bu amına koyayım?
AWP al
Hadi bak.
Ayak düşüşü var.
Prensiniz. Ay bak değil.
Kadir sevgilim gibi oldu amına koyayım. Bu ne ya?
Vuramadım amına koyayım. Ben gelmedim.
Ya kaçıyor.
Kanka Allah'a emanet ya.
Hadi hadi.
Götür.
Dükkanı söyleyecek bakalım.
Arkada
Dükkanı kapattırın.
Ya aynen aynen. Göt.
İyi kapattırın maşa bak.
Games Reis.
Tabii arı gibi diyecektim ama.
Seni babam seni soruyor. Kanka şey lan bizim Kadir amına. Evet.
Dur dedim. Önümden çek. Önümden çek.
Ya buraya çıkmadı.
Bu çıkarayım.
Kapattırın dükkanı ne diyor bak direttin.
Öyle geçiyorum.
Vallahi bıçağı sana.
<laughs>
Bıçağı da yapan siyah kullanacağım.
O hepsi B'de.
Beni